Bilsin yani. Artık sonradan kırıcı geçirirsiniz. Nasıl yaparsınız bilmiyorum. Kırıcısız yapamazsan da bu çağ kırıcı.
Ee, şu an dün misafirlikteydik biz. Saat altı gibiydi biz geldik buraya. Balkonda da oturduk bir saat falan. Balkonda hiçbir şey yoktu. Bir ses, bir çıkıntı, bir sallantı hiçbir şey yoktu. Bir saat geçti geçmedi. Anamla babam zaten namazın üstündeydik. Benle iki çocuğum benim yanımdaydılar. Bir gözümüzü açtık, biz enkazın altındayız. Yani nasıl olduğunu biz bilmedik yani. Böyle. Balkondaydık biz. Balkonda ikinci kata biz aşağı düştük. Bir şey yoktu yani, duymadık. Duysaydık zaten balkona biz çıkardık. Sağlamdı yani, birden aşağı gittik biz. Anamla babam zaten hastanedeler. Küçük oğlum da başında bir yaralanmış, o da hastanededir. Benle kızım taburcu olduk, biz geldik. Onlar sağlık durumları çok şükür idaredir.
Abi şöyle gelsen. Gel abi. Tamam.
Gel.